Aman ayna yapma.
Olay Sivas'ın Yeni Doğan Mahallesi Safa Camisi'nde yaşandı. Safa Camii ve Kur'an Kursu Yaptırma ve Yaşatma Derneği Genel Kurulu ve Dernek Başkanlığı seçimi sırasında başkan adaylarından SK konuşma yaptığı sırada KUR'AN-I KERİM'İ önce 3 kez öpüp başına koyduktan sonra yere bırakıp üzerine sağ ayağıyla bastı. Bu anlarsa camide bulunan dernek üyeleri tarafından cep telefonu kamerasıyla görüntülendi.
Bana söylediğine göre hakaret ettiğine dair yemin etmedim.
SK'ya camideki dernek üyeleri de yaptığı hareketten dolayı tepki gösterdi. Sosyal medyada paylaşılan görüntü sonrası Sivas Valiliği soruşturma başlattı. Kısa sürede polis ekipleri tarafından yakalanan SK, dini değerleri aşağılama suçundan gözaltına alındı.
Bana söylediğine göre hakaret ettiğine dair yemin etmedim.
Sivas Valiliği olayın ardından yazılı açıklama yaptı. Valilik açıklamasında şu ifadelere yer verildi. Bugün ilimiz Safa Camii ve Kur'an Kursu Yaptırma ve Yaşatma Derneği Genel Kurulu ve Dernek Başkanlığı seçimi esnasında dernek başkanı adaylarından SK adlı şahıs cami içerisinde dernek üyelerine konuşma yaparken kutsal kitabımız KUR'AN-I KERİM'İ 3 kere öpüp alnına koyduktan sonra yere bırakıp ayağıyla üzerine basmıştır. Şahıs Sivas İl Emniyet Müdürlüğü Güvenlik Şube ekiplerimizce yakalanmış, dini değerleri aşağılama suçundan adli işlemler yapılarak gözaltına alınmıştır. Konuyla ilgili Sivas Cumhuriyet Başsavcılığımız tarafından soruşturma başlatılmıştır. Yüce kitabımıza yapılan bu aşağılık hareketi şiddetle kınıyoruz. Bu tür kişiler hukuk önünde gereken cezayı alacaklardır denildi.
Ayna yapma.
Bir de bana söylediğini yapacağım. Bir de bana söylediğine göre hakaret ettiğine dair yemin etmedim. Etmedim. Hayır.